Programın başında söylemiştim efendim. Bundan yaklaşık 4-4,5 saat önce çok güzel bir sahur programına davetliydim. Kimin davetlisiydim? İstanbul Başakşehir Belediyesi'nin özellikle basın mensuplarıyla bir araya geldiği her yıl geleneksel sahur buluşmasına ben de gittim. İşte görüyorsunuz, görüntüler çok keyifli. Özellikle Başakşehir Merkez Camisi'nin hemen yanında Başakşehir Belediyesi'nin yeni binası. Orada ağırlandık. Özellikle efendim geleneksel medya mensupları sahur buluşmasında gazete, radyo, televizyon ve internet medyasının önde gelen isimleri oradaydı. Tabii ki Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank da geldi, sürpriz yaptı. Özellikle Başakşehir Belediye Başkanı Sayın Yasin Kartoğlu, teşekkür ediyoruz. Hepimizle tek tek ilgilendi. Bakan Varank da bir konuşma yaptı ve sahurun ardından alandan ayrıldı. Fakat biz biraz daha kaldık, sohbet ettik. Gerçekten çok keyifliydi. Özellikle deprem bölgesinden gelen muhabir arkadaşlarımızı, mesai arkadaşlarımızı gördük, onları tanıdık, onlarla konuştuk, keyifli anlar yaşadık. O yüzden Başakşehir Belediyesi'ne, Sayın Yasin Kartoğlu'na bu ince davetleri için çok teşekkür ediyorum. Harika bir ev sahipliğiydi. Hal böyle olunca bir kişiye daha teşekkür etmek istiyorum. Basın ekibinin başında yer alan sevgili Fazıl Ergüt, kendisini de çok sevdiğimi buradan tekrar iletiyorum. Ve onun pırıl pırıl muhteşem ekibi başta Mali olmak üzere herkese sevgiler, saygılar ve